Değerli dostlar, herkese merhaba. Bir kez daha bir video ile karşınızdayım. İlkinde Levent Gültekin'in bir Konya yazısı ile karşınıza çıkmıştım. Şimdi ise büyük resme bakabilmemizi sağlayacak bir yazı. Bundan sonra kısa aralıklarla bizlere bilgi, fayda sağlayabilecek, biraz da olsa hafızamızı yoklamamıza neden olabilecek yazıları sizler ile birlikte göz gezdirelim. Neyse, lafı çok uzattım. Bu haftamızın yazarı Duvar Gazetesi'nden Sevilay Çelenk. Bu arada bu yayınımızın çok daha fazla kişiye ulaşabilmesi için beğen butonuna basmayı ve henüz kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ihmal etmeyiniz. Sevilay Çelenk'in yazısı şöyle başlıyor. Günlerdir dilimde mırıl mırıl bir türkü var. Susturamıyorum. Parsel parsel eylemişler dünyayı, bir dikili taştan gayrı nem kaldı. O kadar yorulduk ki sanki artık elimizden hiçbir şey gelmeyecek. Çoğumuzun duygusu bu. Memleket cayır cayır yanıyor. Dayanılır gibi değil. Öte tarafta yirmi bir yaşındaki üniversite öğrencisi gencecik bir kadının hayatına aşağılık bir mahlukat tarafından vahşice son verildi. Azra Gülendam Haytaoğlu. Ah güzelim, ah güzelim. Katilin itirafını dün gece okumak gibi bir gaflette bulundum. Bütün gece bir o yana bir bu yana döndüm durdum. Gözümün önünden gitmeyen bir vahşet. Delirebilsek rahat edeceğiz. Tıpkı Münevver Karabulut, Özgecan Aslan, Pınar Gültekin gibi ona yapılanlar da kabus olup uykularımıza çöktü. Bu kadınlara yapılanlarla bu yangınların bir ilişkisi var. Yeter ki büyük resme bakmasını bilelim. Siyasi iktidarın dilinden düşürmediği ve Ruşen Çakır'ın dediği gibi her başı sıkıştığında önümüze sürdüğü büyük resim. Yalnız ben görülmesi gereken büyük bir resmin gerçekten de mevcut olduğunu düşünüyorum. O büyük resmin bir tarafında orman yangınları varsa diğer tarafta yedi üyesi önce kurşuna dizilen ve sonra evleri ateşe verilerek yakılan Dedeoğulları ailesi var. Bir tarafında da Azra Gülendam ve katledilen bütün diğer kadınlar. İçi boşaltılan ve bölünen üniversiteler. Büyük resim A K P ideolojisinden, A K P dava diye diye dilinden düşürmediği ne idüğü belirsiz şeyden başka bir şey değil. Ne idüğü belirsiz dedim de Cumhurbaşkanı Erdoğan Taliban'ın Türkiye inancıyla ters bir yanı yok derken davanın ne olduğunu da gözümüze soktu desek yeridir. Hatta bunun üzerine en kahraman Ahmet Hakan kayıtlara geçsin diye söylüyorum demiş. Taliban'ın İslam'dan anladığı ile benim İslam'dan anladığım arasında yüce dağlar, engin denizler, derin uçurumlar, aşılmaz doruklar, uçsuz bucaksız gökyüzü kadar fark var. Hay babana rahmet kayıkçı başı ama az biraz soluklan. Yerim kalırsa Ahmet Hakan'a döneceğim. İşte o Taliban'la ters düşmeyen Türkiye inancı sırtımızı dayamak istediğimiz dağ gibi İstanbul Sözleşmesi'ni nasıl arkamızdan çekip aldıysa ve Azra Gülendamları katil ruhlu erkeklerin insafına nasıl terk ettiyse ormanı da doğayı da ekosistemi de öyle terk etti. İstanbul Sözleşmesi'ni elimizden çekip aldığı gibi felaketler karşısında Türk Hava Kurumu gibi bir derde deva olabilecek bütün kurumları da zaten çoktan bitirmişti. Dağları, evleri ve ormanları ihale, rant, inşaat açgözlülüğün önüne ve ateşlere attı. Kuşkusuz o ormanlar sadece Türk Hava Kurumu bitirildiği için yanmıyor. Hiçbir şey yönetilemediği için yanıyor. Liyakatsizler ve kayyumlar her yerde suyun başına oturtulduğu için yanıyor. Yerel seçimlerin sonucu gayrimeşru ilan edildiği, seçilmiş belediye başkanlarına İstanbul'dan Iğdır'a düşman muamelesi yapıldığı, belediyelerin yardım, destek ve dayanışma çabaları her felaket döneminde engellendiği ve yerel inisiyatiflerle koordineli olunmadığı için yüreğimizle birlikte yanıyor ülke. Ama duyar kasmayalım. Hilal Hanım bozuluyor. Hilal Kaplan. Kibrin cüreti işte. Pusulayı böyle şaşırtıyor. Doğal felaketlerin insanlığın ortak felaketi olduğunu bilen uluslararası toplumla ve medeni dünyayla dayanışma Kofti'den bir kabadayılıkla dışlanıyor. Taliban'la ters düşmeyen inanç nedeniyle olsa gerek. Bu tür dayanışma çağrıları rezilane popülist bir dille onur ve gururun karşısına yerleştiriliyor ve ülke yanıyor. Çok uzun bir zamandır içten içe cayır cayır yanıyor. Ahmet Hakan'a dönerim demiştim. Bir zaman önceki Ahmet Hakan sakil bir yazı yazmış ve Selahattin Demirtaş için ve tarihin kendisine ikram ettiği geleceğin lideri olma şansını elinin tersiyle itti demişti. Elinde her türlü ama her türlü imkanı varken gazetecilik yapmayı elinin tersiyle iten ve kayıtçı olmayı seçen Ahmet Hakan söylüyordu bunu. Aslında Selahattin Demirtaş'a tarih hiç ama hiçbir şey ikram etmemişti. Sahip olduğu her şeyi kendi vicdanı, kendi mücadelesi ve kendi emeğiyle kazanmıştı. Kendisine ikram edilmiş hiçbir şey yokken şu ülkenin görüp görebileceği en haysiyetli, en yiğit ve en dürüst siyasetçilerden biri olmayı hem de kısa zamanda başardı. Tam da bu yüzden yıllardır evlatlarından ve ailesinden binlerce kilometre uzakta bir cezaevinde. Uzakta, zulüm artsın diye.
Ahmet Hakan bunları bilmiyor muydu? Demirtaş'a saydırırken onun değil de esas Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın tarihe adını yazdıran bir lider olmak için muazzam bir şansı olduğunu, fakat bu şansı elinin tersiyle çoktan itmiş olduğunu görmüyor mu? Bu ülkenin yüzde ellisinin desteği arkasındaydı. Arkasında kendi tabanının çok dışına taşan bir mütabakatın gücü vardı. Sonuç, geçip gidecekler ve kimse onları iyi hatırlamayacak. En iyi ihtimalle millete yangın yerinde çay fırlatan ve gerçeklikle bağını yitirmiş tuhaf siyasetçiler olarak anılacaklar. Büyük resim ortada. Diyeceğim o ki memleket yangın yeri. Ve dün olduğu gibi bugün de Selahattin Demirtaş'tan Ruşen Çakır'a. Aynılar aynı yerde. Birileri inatla, azimle ve küçücük ücretlerle gazeteciliği, haberciliği sürdürmeye çalışıyor. Birileri ise sözünü cezaevinden resimle, romanla, şiirle, yazıyla memlekete yetiştirmeye çalışıyor. Siz neredesiniz? Ne istiyorsunuz? Tümden medyasız kalmayı ve gazetecilerin ağaç kökü yemesini mi? Çok uzattım. Kusura bakmayın. Çünkü büyük resim sandığımızdan da büyük. Sevilay Çelenk her şeyi kısaca özetlemiş. Bana kulak verdiğiniz için teşekkür ederim. Değerli dostlar, bizlere destek olmayı, beğen butonuna basmayı ve henüz kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Her akşam dokuzdaki yayınlarımıza sizleri de davet ediyorum.